Şeyde selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Toca Boca yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Toca Toca Life yapıyoruz. Toca Life defteri yapıyoruz ve Erdem'in evinin girişini yapıyoruz arkadaşlar. Girişi bu şekilde. Burayı çizeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da bu tarafları çizeceğiz. Buraları biraz karışık. Sonra toplasın Erdem.
Evet, o orada benim biraz
Evet, şimdi şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz her şeyi yapıyoruz. Evet, şimdi Toca Boca defterimizi gösterelim Erdem.
Da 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 da.
Dın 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 dın. Tada! Toca Boca defteri. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Toca Boca yenilendi ve yeni giriş yüzü bu, değil mi?
Yeni.
Giriş ekranı bu.
Evet.
Biz de yeni bir defter yapmaya karar verdik. Erdem kaldır da tam gözüksün anneciğim, gözükmüyor. Böyle kaldır. İyice gösterelim arkadaşlara. Evet arkadaşlar, defterimiz bu şekilde girişi. Sizce nasıl olmuş? Erdem, beğendin mi sen?
Evet.
Ha? Bence çok güzel oldu. Harika oldu hem de. Bu yeni Toca Boca'nın girişi daha güzel oldu arkadaşlar.
Evet. Daha güzel bir şey.
Evet, şimdi başlıyoruz çizime. Hadi başlayalım Toca Boca defteri yapmaya. Evet arkadaşlar, girişimizi çizdik. Şimdi ilk başta tahta kalemle çizdik. Şimdi de üstünü siyah kalemle geçeceğiz ve harika bir görünüm olacak arkadaşlar.
Ben de bunu nerede dedi?
O siyah kalem işte. Evet, bu da var. Arkadaşlar bir sürü siyah kalemimiz oldu değil mi Erdem? Evet arkadaşlar, şimdi burayı çiziyoruz. Siyah kalemle geçiyoruz üstünü. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi girişimizin ana yerini çizdik. Arka planını çizdik. Şimdi de buraya bunları çiziyoruz.
Burada biraz. Ta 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 ta.
Aa, bu değil, dur, bu değil. <laughs> Bu değil Erdem.
Evet, ben de yedim. Şuna gel.
Şimdi de arkadaşlar buradaki aksesuarları çiziyoruz.
Baba nerede?
Buraya yerleştireceğiz. Bunları keserek yapacağız.
Ben de
Bunları çiziyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi kapımızı boyamaya geçiyoruz.
Bu arada yeni tane geldi.
Evet, Erdem de burada küçük şeylerini yapacak. Küçük ev eşyalarını yapacak. Burada da bir sürü renkli kalemlerimiz geldi arkadaşlar biraz önce kargodan.
Eee.
Hepsini Toca Life yapmak için aldık. Hadi başlayalım. Şimdi ben kapıyı boyamaya geçiyorum. Erdem de küçük eşyalarını boyayacak.
Aa, tabii boyayacak mı? Aa, bunu istedim.
Hayır, kapı gri anneciğim.
Ta, tabii koy, koyu değil.
Gri nasıl da gri değil? Kapı gri.
Hayır. Bak taptengo.
İçi, içi, içi o. İçinde dışını boyayacağım ben şimdi. Evet, şimdi dışını koyu gri ve açık gri ile boyayacağım arkadaşlar.
Bunu istedin anne. Aa, tabii boya etini.
Tamam.
Anne buna boya verin.
Şimdi şurası koyu gri. Evet arkadaşlar, sizce nasıl oluyor resmimiz? Erdem küçük eşyaları boyuyor.
Hayır, şuna şu şu bebeğinin içindeki sadece şunun.
Evet, Erdem evin içindeki eşyaları boyuyor arkadaşlar. Şurada küçük eşyaları. Ben de arka planını çizdim ve boyaması hemen hemen bitmek üzere. Sizce nasıl oluyor arkadaşlar? Beğendiniz mi? Şimdi de ağaçlar ve arka planında çit kaldı. Onu da yapıp tamamlayacağız.
Benimki.
Evet arkadaşlar, Erdem'in resmi tamam. Küçük eşyaların hepsini boyadı. Şimdi burayı da tamamlayıp tamam.
Bu şeyi sen boya anne.
Şimdi burayı da tamamlayıp hemen kesip yapıştırmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi resmimiz tamamlandı. Bunu arkalı önlü bantlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde bantımız var, koli bandımız. Bununla arkalı önlü bantlayacağız. Erdem de kalemleri topluyor. Böyle üstünü tek tek kaplayacağız arkadaşlar. Ve sağlam olacak. Hiçbir şey olmayacak resmimize.
Evet.
Ve üstüne çıt çıtlı resimler yap- yapıştıracağız. Ve istediğimiz gibi sanki Toca Boca oyununu gerçek gibi oynayacağız arkadaşlar. Tablette istediğimiz gibi yerleştiriyoruz eşyalarımızı, evimizi. Burada da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Ama gerçek bir oyun olmuş olacak. Şimdi böyle hepsini sırayla bantlıyoruz. Bantladık. Şu kenarlarını kesiyoruz. Erdem de kutularla oynuyor böyle. Şimdi de küçük resimlerimizi bantlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tarafını da bantladık. Şimdi şunları kesiyorum.
Ben de suçlu.
Evet arkadaşlar, geçtik boyu. Geçtik.
Hadi yerleştir.
Geçiyorum.
Dur şuradan çekeyim ben sana. Bekle. Tutarak. Defteri tutarak. Yukarı. Yukarı. Yatak.
Unuttum ya. Toca Boca bitti. Ses yaptık seçmemizi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.